En güçlü yırtıcı kim? Aslan mı, köpek balığı mı, yoksa bal porsuğu mu? Aslan ormanın kralı olarak bilinir ama sürüyle avlanır, tek başına zorlanır. Köpek balığı okyanusun en hızlı ve güçlü avcısıdır, güçlü çeneleriyle avını yakalar. Bal porsuğu ise küçük ama acımasızdır, zehirli yılanlarla bile savaşır, ağrıyı hissetmez, yılmaz. Şimdi kaplan, timsah ve jaguara bakalım. Kaplan sessiz ve ölümcül bir avcıdır, çevikliğiyle avını yakalar. Timsah suyun altında sabırla bekler, ani saldırısıyla avını yok eder. Jaguar ise dünyanın en güçlü çenelerine sahiptir, hem karada hem suda avlanabilir. Peki, tüm bunlar arasında en güçlü yırtıcı kim? Bal porsuğunun cesareti ve dayanıklılığı onu doğanın en korkusuz avcılarından biri yapar. Ama güç sadece büyüklükte değil, kararlılıkta saklıdır. Senin favorin hangisi? Yorumlara yaz, abone olmayı ve beğenmeyi unutma.